Görüşmüyor muyuz ya? Getirme gel de ben bana gerekeni giderim. Ben çektim böyle çekecek şeyler var. Ben geliyorum çekerim.
Adım Mamuk Bektaş. Ev hanımıydım. Bir gün otururken eşime ekonomik destekte bulunmak istedim. KOSGEB'in böyle bir destek verdiğini duydum. Belgeyi almak için başvurdum. Dört günlük kurstan sonra belgemi aldım. Ondan sonra dükkanı tuttum. Bana yapamazsın dediler. Yap, sen kadınsın dediler. İlkokul mezunusun dediler. Eşim beni destekledi. Sen yaparsın inanıyorum dedi. KOSGEB'e başvurdum. KOSGEB olur ablam dedi. Bir elemanla başladım. Şu an on altı çalışanım var. En büyük destekçim eşim ve ablalarım. Bu şekilde yola devam ediyorum. Dükkan açalı bir yıl oldu. Bir elemanla başladım. İkinci şubemi açtım. Şu an ailemle birlikte yirmi kişiyiz. KOSGEB'e teşekkür ediyorum. Ablalarıma teşekkür ediyorum. Özellikle de eşime teşekkür ediyorum. Yanımda oldu ve başardım.
Ben burada evde otururken Sultan Sofrası'nın açıldığını duydum. Geldim buraya, iş verdiler arkadaşlar, Meltem arkadaşım. Bir de evde eve katkım olması için, eve daha e, faydam olması için çalışma çalışmak istedim. Burada çalışıyorum.
Evde sıkıldığım için buraya geldim. Arkadaşlarla çalışmaya başladım. Stres atmaya geldim.
Şey yapıyor.
Ya bir şey dedim mi?
Kadınız, çalışıyoruz, güçlüyüz. Sultan sofrası. Buyurun. Üç tane kaşarlı, bir tane yumurtalı. Nereye abi? Tamam, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.